Birleşik Arap Emirlikleri'nin sosyal medya kısıtlaması getirdiği Sedat Peker 24 Nisan'daki paylaşımından sonra kendisi ve ailesinin yer aldığı bir fotoğrafı retweetledi. Sedat Peker'e yakın isimlerden de art arda paylaşımlar geldi. Yayınladığı videolarla gündeme gelen organize suç örgütü lideri Sedat Peker'e güvenlik gerekçesiyle Birleşik Arap Emirlikleri sosyal medya kısıtlaması getirmişti. Geçtiğimiz haftalarda da Özge Peker'in paylaşımında Sedat Peker'in kızlarıyla birlikte poz verdiği görülmüştü. Peker'in boynundaki Zülfikar kılıcı kolyesi dikkatlerden kaçmamıştı. Uzun süre sessiz kalan Peker 24 Nisan'da Twitter hesabından, Alevilere yönelik ayrımcı söylemleri kınayan iki Twitter kullanıcısının tweetlerini paylaşmıştı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Birleşik Arap Emirlikleri bulunan ve sosyal medya araçlarını kullanması kısıtlanan Peker'e konan yasağın esnetileceği, hatta seçim öncesi konuşmaya hazırlandığı iddia edilmişti. Peker, 24 Nisan'daki paylaşımından sonra kendisi ve ailesinin yer aldığı bir fotoğrafı retweetlemişti. Peker yine bugün de Twitter hesabından kendisiyle ilgili gönderileri paylaştı. Sabah saatlerinde de şimdiye kadar sabırla beklediniz kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Ben sözümden dönmem, ben diz çökmem, az kaldı göreceksiniz. Aktimiz var, ifadelerinin yer aldığı bir paylaşım yaptığı görüldü. Bu ifadeler ve ardından Peker'in kendisine yönelik gönderileri paylaşması, ülke gündeminde genişçe yer alan videoları tekrardan çekmeye başlayacağı şeklinde yorumlandı. Ayrıca, Sedat Peker'in basın danışmanı olduğu iddia edilen ve Peker'e yakınlığıyla bilinen Emre Olur da, zamanın giderek yaklaştığını ifade eden "tik tak, tik tak" ifadesini kullanarak kutlama emojisinin yer aldığı bir paylaşımda bulundu. Söz verdiği zaman sonu her ne olursa olsun sözünü tutar. Olur ardından da, sizler, Sayın Reis Sedat Peker'i kendiniz gibi zannediyordunuz, en büyük hatanız da bu. Kendisini tanıyan herkes bilir. Söz verdiği zaman sonu her ne olursa olsun sözünü tutar. Söz namustur, ifadelerini kullandı.